Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda birlikteyiz, yol sohbetinde. Bu videomuzun konusu bu tok satıcılar arkadaşlar. Hani bu piyasayı yükseltiyorlar ya, o bizim. Ama öncelikle küçük bir ricam var arkadaşlar sizden. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videoyu da sonunda beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Şimdi konumuza dönelim. Bizim binada herifin bir tanesi şey almış. Megane 2 almış. 2005 model dinamik paket arkadaşlar. Ondan sonra daha alalı 3-5 gün anca oldu yani. Aldığı fiyat da kaç para biliyor musunuz? 430 bin lira. Temize almış gitmiş. Köyünden getirttirmiş. Köyünde bir tane adamdaymış da ilk sahibinden. Ondan almış da pazarlık mazarlık. Hala şu piyasada ayağını diretiyorlar arkadaşlar. Kaç yazmış biliyorsunuz mu? 700 bin lira yazmış. Başlık da şu. İsteyene satarız. <laughs> İsteyene satarmış. Diyorum abi kaç istiyorsun diyorum, 700 diyor. Ondan sonra lan araba 20 yaşına gelmiş. 700 istemeye utanmıyordu. Tabi adamın malı, bir şey diyemiyorsun. İsteyen istediğini söyler. Serbest piyasa ama her malın da bir değeri var kardeşim ya. Bu zaten otomobil piyasasının bu şekilde yükselmesinin sebebi bu tok satıcılar arkadaşlar. Aldılar 3'e aldılar 4 yazdılar, 4'e aldılar 6 yazdılar, 6'ya aldılar 9 yazdılar. Piyasa böyle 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 şişti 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 şişti. Sonunda durum bu oldu. Bizim binadaki de Megane 2'ye aldı <laughs> 700 yazmış, 650'ye düşerim en fazla diyor. Diyorum ki ne ayrıcalığı var abi diyorum. Benden yaşça bayağı büyük. Abi diyorum ne ayrıcalığı var 700 yazdın diyorum. İlk sahibinden diyor, tertemiz diyor. Tertemiz dediği de şu şey. Arabayı aldı. İşte tekerini falan parlattı. İçini bir yıkadı. Elektrik süpürgesiyle falan, halı yıkama makinesiyle falan bir çektirdi içini falan arkadaşlar böyle. Yani tertemiz yaptı koltuğunu, döşemesini, şusunu busunu. Bir gün iki gün uğraştı. Onu <coughs> 100 bin lira koydu üstüne onu yaptım diye. Ondan sonra bir de arabanın motorunda falan bir sıkıntı yok diyor. Bilmiyorum, kullanmadım, bakmadım, etmedim. Motorunda falan şanzımanda hiçbir sıkıntı yok. Daha anahtar değmemiş diyor. <coughs> Araba 270 binde. Daha anahtar değmemiş diyor. Ondan sonra o yüzden diyor değeri bu, benim gözümdeki değeri bu diyor.
Şeyde de öyle oldu bak, geçen sene bu faizler artırılana kadar dönemde de aynısı oldu. Araba artık şey olmaya çıkmıştı arkadaşlar böyle. Hani siz de hatırlıyorsunuz, ben de hatırlıyorum, hepimiz hatırlıyoruz. Her gün zam geliyordu arabaya, her gün. Ne ürününü alırsanız alın, hangi ürünü alırsanız alın. Hangi ürünle kıyaslarsanız kıyaslayın, otomobil çok fazla artıştaydı. Onun sebebi de biraz da sıfır araba yoktu geçen sene. Şeyden, bu 2023 seçimlerinden önce sıfır araba pek yoktu piyasada. Ondan sonra millet sıfır araba bulamayınca ikinci el fiyatları bayağı bir arttı, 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 arttı derken millet kafasına göre fiyatlar yazıyordu. Bu abimiz de hala o zaman da kalmış arkadaşlar işte. Bunun yaptığı da şu. Hani satıcı değil bunlar. Bu tok satıcılar var ya, satıcı değil aslında arkadaşlar. Piyasanın yükselmesinin sebebi bu. Aslında bunlara bir çare getirilmesi lazım. Bir adam buna da nasıl çare gelecek bilmiyorum da. Hani arabayı alır almaz satılığa koymasına bir çare gelmesi lazım. Alıyor, satılırsa satılır istediğim fiyata, satılmazsa binerim diyor tok satıcı. Olmaz kardeşim, bu sefer de aşağıdaki adam bakıyor, satıcı adam, öbür satıcı. Lan diyor bunun arabası bu 700 yazdıysa benim araba bak arabasına 400 yazmıştır. Bu 700 yazdıysa benim arabada 500-550 rahat eder diyor. O da fiyat artırıyor. Bu piyasanın artmasının sebebi tok satıcılar arkadaşlar. Buna bir çare bulunması lazım. Benim bu alemde, yani otomobil piyasasında her zaman en nefret ettiğim şey oldu tok satıcı. Fiyat düşmez, kırmaz, şey yapmaz. Düşer de kafasında plan vardır onun. 600'ü mesela bizim binadaki 650'nin altına 1 lira altına vermem diyor. Ederse benim gözümdeki değeri bu diyor. Yani senin gözündeki değeri milyon da olabilir. Ama onun istediğini yazabilir tamam, ama yazması sorun arkadaşlar. İnternete koyması sorun. Çünkü o başkasını etkiliyor, başkası başkasını etkiliyor, öbürü öbürünü etkiliyor. Piyasa böyle arttı. Bu şeyde de geçen sene olan duruma kadar da faizler artmasaydı belki de şimdi şu kötü Lada Samara'ya 400-500 bin liraya biniyorduk arkadaşlar. Vallahi bak. Yani öyle bir hal almıştı ki millet memur 10 maaşıyla Tofaş alıyordu işte arkadaşlar, hesap edin ya. Tofaş Şahin alıyordu memur 10 maaşıyla. Memurun şu an maaşı şurada bir ay sonra 45 bin lira olacak. 42-45 bin lira olacak. 450 bin lira olacak bir Tofaş'ın değeri 450 bine yaklaşacaktı yani. Bir Tofaş 10 memur maaşı eder mi arkadaşlar? Düşünün işte, mantıken bir çıkarımda bulunun siz de. Öyle olmuştu. 42 olunca Tofaş'ta 400-450 bandına, bu arabada 350-400 bandına gelecekti Lada Samara'da. Faizler artmasaydı. Bu kimin yüzünden? Bu tür adamların yüzünden arkadaşlar. Adam alıyor arabayı. Aa, şu arabanın aynısı işte, o da tam tesadüf geldi lan önümüze. Aha. Gördünüz mü? Şunun aynısı.
Onun aynısı da 700 bin lira yazmış arkadaşlar. Bir de isteyene satarız. Değerini bilene diyor. Değerini bilene isteyene satarız diyor. Sen niye 430 aldın yavrum o arabayı? Ondan hiç haber vermiyor tabii ki de. Ben diyor buldum diyor. Öyle bir dünya yok. Aslında buna bir kota getirilmesi lazım. Belki şey olabilir yani. Hani aldığın fiyatın bir en fazla %10'una veya 5'ine fazlası satabilirsin bilmem bir süre içerisinde. Ama o da piyasaya müdahale olur. Ondan sonra bilmiyorum ya, oturulur konuşulur bu. Şu an ayaküstü ben araba kullanırken, yol sohbeti yaparken çözüm aklıma gelmedi ama buna kesinlikle bir çare bulunması lazım. Emin olun, tok satıcıları piyasadan çektiğiniz zaman araba piyasası düşer arkadaşlar. Her şey bu tok satıcılardan dolayı oluyor. Çünkü o adam satıcı değil. O adam arabasını satmak istemiyor. O adam diyor ki ben bu arabayı anca nasıl satarım biliyor musunuz mu diyor. Bu araba bir tane değil. Ben bu arabayı sattığımda 1,5 tane bundan alıyorsam satarım diyor. Veya 2 tane. Altına satmam diyor. Ben bunu satarsam bunun 1,5 tanesini alırsam satarım diyor. Çünkü o adam satıcı, satmak için koymuyor ilanı. Bir enayi çıkar. Bir tane gerizekalı çıkar alır mı diye koyuyor arkadaşlar. Tamamen olay bu. Tok satıcı dediğimiz. Hani ben her zaman kızdım bu tok satıcılara. Satmayacaksan koyma. Yani çok yazık. Ben buna çok defa denk geldim. Bir Broadway vardı. Piyasası Broadway'in 10 bin lira falandı. Bir tanesi var 14 bin lira yazmış. Ondan sonra aradıydık biz bunu. Şeyle arkadaşlar. Broadway arıyordu. Dedim niye seninki 14 bin lira? Değerini verene diyor. İsteyene, temiz benimki diyor. Hani 10 bin lira da 14 bin lira, yani 100 binlik arabayı 140 bin liraya, 1 milyonluk arabayı 1 milyon 400'e almaya benzer arkadaşlar. Aynı yüzdelik orana vurduğun zaman aynı şey, farklı bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu piyasanın yükselmesinin sebebinin büyüklerinden bir tanesi de tok satıcılardır tabii ki de. Adamın arabası satılık değil ama satılığa koyuyor. Buna bir çare bulunması gerekir mi? Bence gerekir. Neyse, sizi fazla meşgul etmeyeyim. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.